Size merhaba arkadaşlar. Ben kendi dünyamda böyle gezerken bir portal yapayım dedim. Yanlarını kestim, böyle oldu. Arkadaşlar hiç mod falan kullanmıyorum şu an. Böyle oldu. Ve hatta kırabiliyorum. Böyle kırılıyor da. Arkadaşlar cidden çok garip. Cidden aşırı garip. Şöyle olabiliyor mu? Bir saniye. Evet. Aa, obsidyen oluyor. Bir de böyle portalda oluyoruz. Yani sıkışıyoruz portalda. Portalda sıkıştık. Şuradan bir parkur yapıyordum. Şurayı hiç sormayın zaten. Bura patladı. Arkadaşlar yapılışı şöyle. Of, saniye. Arkadaşlar yapılışı böyle. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Aşırı iyi. Böyle de kırabiliyorsunuz. Ya aşırı iyi değil mi ya? Arkadaşlarınıza da şaka yapabilirsiniz. Ben nasıl oldu hala çözemedim. Arkadaşlar eğer böyle değişik şeyler olmaya başlarsa değişik şeyler videosu çekebilirim.
Dönelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.